Kadıncık Ana Kadın Girişim Üretim İşletme Kooperatifi'nin Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yürütüyorum. Haziran iki bin yirmide kurulduk. Tabii bu sadece ne kadınların, ne benim, ne tek taraflı olarak kurumların bir etkisi değil, tam anlamıyla bir Voltran oluştu. Kamusal güç, akademik güç ve kadınların emek gücü, kol gücüyle birlikte. Ve sonuç itibariyle bugün ihracatta yer almaya başlayan, çalışan bir rol oynuyoruz. E, Naile teyzenin kooperatif ortaklarından olan e, ta, ürettiği tarhanayı Fildişi sahillerine satmaya hazırlanıyoruz. Ya da işte köyde kendi üretimini e, nohut üreten, kendi üretimini yapan, nohut üreten Hatice Hanım'ın nohutunu burada satarak işte e, onun ayağa kalkmasını, kendi e, gücünü fark etmesini sağlıyoruz. Bu anlamda sıfırdan başladığımız bu yolda e, buralara gelmesi bizi çok besliyor. Yani hepimizi ayrı ayrı besliyor. Bütün kadınları işte e, tek bir benlik düşüncesi değil de biz yapıyoruz. O e, kooperatifçiliğin ruhunu hepsi tek tek e, hissediyor ve uyguluyor. Bu anlamda çok mutluyuz. Önce direkt olarak e, herkesin ürettiği, Türkiye'deki bütün kooperatiflerin ürettiği erişte ile başladık. Çünkü erişte hızlı bir şekilde sermayeye dönüşen mükemmel bir ürün. Biz ama erişteyi ana madde lokomotif ürün değil de sadece araç olarak kabul ettik. Erişteden kazandığımız parayla işte hazine arazilerini valiliğimizden talep ederek, bize tahsisleri gerçekleşerek işte biz nohut ekmeye başladık. Ve sonrasında türev ürünler üretmeye başladık. Burada var hatta işte ne ürettik? Türev ürünlerden e, glutensiz ürünler üretmeye başladık. İşte fonksiyonel gıdalara yönelmeye başladık. Veya dekoratif ürünlerde erişteden kazandığımız ham maddeyle, o sermayeyle e, tablolar üreterek Almanya'ya tablolarımızı ihraç etmeye başlayacağız önümüzdeki günlerde. Dolayısıyla e, her zaman daha fazla ne yapabilirizin peşinde koştuk kooperatif olarak. Ve bu durumda da e, bugün geldiğimiz nokta dört tane çalışan on ortakla e, elimizden geldiğince e, piyasada, hem ulusal piyasada hem uluslararası piyasada yerimizi almaya çalışıyoruz. E, Hacı Bektaş Kadıncık Ana Kadın Kooperatifi üretiyor, Türkiye güçleniyor.
Kadıncık Ana Kadın Kooperatif'in ortaklarındanım. Burada çalışıyorum. Mutluyum, huzurluyum burada çalışmaktan. Arkadaş ortamımız çok güzel. Daha yeteneğimiz arttı. Kendime güvenim daha fazla oldu. Evde çalışmalarımdan dolayı şimdi daha mutluyum. Ben evde yalnızım. Yani arkadaş ortamımız. Bazen gezilere gidiyoruz. Sosyal İşlerimiz oluyor ki gezilerimiz oluyor. Herkesin çalışmasını istiyorum. Sosyal olmalarını istiyorum. Kendim şu anda daha güvenim arttı kendime. Daha güzel şeylerin olmasını istiyorum. Kadın her zaman üretir. Daha da başarılı olur yani istese. Üretmeyen kadınlara da tavsiye ederim. Kendilerini sosyalleştirsinler, böyle yerlerde çalışsınlar, kooperatiflerde, diğer işlerde çalışmalarını isterim.
Ev hanımıydım. Evde eşime yardım ediyordum. Eşim çiftçi kendisi. Ona yardım ediyordum. Diğer taraftan e, o sene kursa katıldım. Kurs sayesinde bir nevi burayı keşfetmiş oldum. Burası benim hayatımda e, daha öncesinde ev hanımı olduğumuz için hani hiç e, sosyal bir aktivitemiz olmuyor. Haliyle çocuklarla, hani evle e, sabit bir şey oluyor ama buraya geldik geleli sosyal bir ortam, yani çalışma azmi daha fazlalaştı. Hani zaten çalışıyorduk, üretiyorduk ama buraya geldikten sonra daha farklı kişilere, yani daha geniş bir üretme üretime başladık. Öyle devam ediyor. Yani ben buraya girdim gireli, yani gayet e, özgüvenim yerinde. Biraz daha fazlalaştı. E, ne bileyim, üretmek güzel. Kadınlar çalışmalı bence. Yani sosyal olarak da, ekonomik olarak da kendi şeylerini e, ellerinde bulundurmalılar. Eşlerine e, muhtaç olmamalılar. Yani kadın her zaman için çalışmalı bence.